Şimdi bir Amerika'ya gidelim. Fethullah Gülen'in ölümü sonrası yaşananları Voice of America Türkçe muhabiri Mehmet Sümer'den dinleyelim. Mehmet Sümer şu anda terörist başının öldüğü, son tedavi gördüğü hastanenin önünde. Neler oluyor? Gelip gidenler oldu mu Mehmet Sümer? Ee, cenaze için ne düşünüyorlar? Nereye gömülecek? Bir şeyler biliyor muyuz bu konuda?
Çok fazla gelip giden olmadı, onu söyleyelim. Belki görüntülenmek istemedikleri için, belki de böyle bir karar alındığı için gelip giden olmadı. Hastanede şu anda, hatta şöyle çekileyim, arkada daha net görülebilsin. Arkamda gördüğünüz bu Saint Luke Hastanesi'nde, Pensilvanya eyaletinde. Bu hastane aynı zamanda e, Pensilvanya'da Fethullah Gülen'in yıllardır yaşadığı çiftlik evine de yaklaşık on beş dakika kadar bir mesafede, çok yakın bir mesafede. Burada iki yüz elli bir nolu odada öğrendiğimiz kadarıyla tedavi görüyordu ve dün akşam da yapılan açıklamaya göre yirmi bir yirmide hayatını kaybetti. Yine resmi olarak henüz açıklanmamış olmakla birlikte öğrendiğimiz kadarıyla cenaze çarşamba günü yapılacak. Çarşamba günü yapılacak olmasının gerekçesi olarak da e, özellikle Avrupa'dan, Amerika'nın diğer noktalarından gelecek bazı kişilerin beklendiği şeklinde ifade ediliyor. Cenaze nereye gömülecek? Burada iki alternatiften bahsediliyor şu anda. Birincisi, yaşadığı o çiftlik alanının içerisindeki çok büyük bir araziden bahsediyoruz çünkü. O alanın içerisindeki ormanlık bölgeye gömüleceğine dair bir iddia var.
Hı hı.
Bir başka iddia da yine o çiftliğe yaklaşık beş kilometre kadar mesafede gurbet mezarlığı olarak isimlendirilen, yani Türkçe'de gurbet olarak isim verilmiş olan ve yine örgüt üyelerinden Amerika'da yaşayan bazı kişilerin e, mezarlarının bulunduğu o mezarlığa gömüleceğine dair bir iddia var. Ama son aldığımız duyumlar e, çiftlik alanı içerisindeki ormanlık bölgeye gömüleceği ve kapalı bir cenaze töreni yapılma ihtimalinin daha yüksek olacağı şeklinde. Yani çok az sayıda kişinin katılımıyla içeride, çünkü o çiftlik alanı içerisine girmek mümkün değil. E, kapıda bir, nasıl diyelim, nizamiye gibi bir güvenlik bölümü var. Oradan içeriye geçemiyorsunuz. Dolayısıyla e, içeride kapalı bir cenaze yapılacağına ilişkin ihtimal daha yüksek görünüyor. Ama şu anda bildiğimiz kadarıyla buradaki hastanede morg servisinde henüz buradan alınmış değil cenaze için. Muhtemelen eğer dediğim gibi çarşamba günü defnedilecekse muhtemelen çarşamba gününe kadar da burada kalmaya devam edecektir.
Zaten mezarı belirsiz olsun istiyorlarmış galiba. Sonuçta o cenazeye katılacak kim olursa olsun ihanet şebekesinin başında yer alıyor demektir. Dolayısıyla kendilerini ifşa etmemek için de herhalde kapalı yapmaya çalışacaklar, değil mi?
Evet, yani içeride bir e, güç savaşının olduğu, bir liderlik savaşının olduğu, bu liderlik savaşının aynı zamanda cenazenin nereye ve nasıl defnedileceği konusundaki fikir ayrılıklarına kadar yansıdığına dair haberler geliyor. Yani bir tarafta kim bundan sonra idare edecek tartışması var. Öte tarafta e, bazı üst düzey isimlerin e, açık bir cenaze yapılmasını istedikleri, e, bir içeride yine bir kısmında, örgüt içerisinde bir kısmında açık bir cenaze yerine kapalı bir cenaze yapıldığı ve nereye gömüldüğünün de hatta tam olarak söylenmemesini istediğine dair e, iddialar var. Bunları dediğim gibi çok e, hani kısa bir zaman sonra, gerçi aslında e, örgütün bir bakıma yayın organlarından biri olarak nitelendirebileceğimiz Herkül nokta org sitesi ve sosyal medya hesaplarında define dair detaylar paylaşılacak açıklaması yapıldı. Bakalım gerçekten bir paylaşım yapılacak mı defin işlemleriyle ilgili, yoksa sessiz sedasız gizli bir biçimde mi defnedilecek? E, onu hep birlikte göreceğiz.